Sevgili dostlar merhaba. Bugün 8 Mart 2020. Daha önce sizlere söylemiştim, mikrobiyal gübre çeliklemede ve tohumlarda kullanılıyordu. Şimdi bunun için ben daha önce hazırlamış olduğum mikrobiyal gübreden 2 litre kadar ayırmıştım. Arkadaşlar şimdi çeliklemede öncelikle elimizdeki çelikler, bakın şurada 2 tane dut, 2 adet gül, 1 adet asma çeliğimiz var. Şimdi bunları mikrobiyal gübreyle kullanarak nasıl çelikleyeceğiz onu görelim. Öncelikle ayırmış olduğum mikrobiyal gübreden çeliklerimizin kökleri 5 santim kadar içinde kalacak şekilde, bakın şöyle kabın içinde bunları 1-2 saat bekleteceğiz. Tohumlar içinse bakın yine tohumlarımız koyduğumuz kabın içine şöyle mikrobiyal gübremizden yine ilave ettik. Bu tohumlar 2 saat ve çelikler yine öyle 2 saat mikrobiyal gübrenin içinde, sıvının içinde bekledikten sonra çelikleri hazırlamış olduğunuz saksıları dikebilirsiniz. Tohumlarımızı yine 1-2 saat bekledikten sonra bunları, tohumlarda bir şey var, farklılık var. Tekrar kurumaya bırakacağız. 4 saat, yaklaşık 4 saat içinde kuruduktan sonra hazırlamış olduğumuz tohum yatağına ekeceğiz. Onları bir sonraki videoda göreceksiniz ama çeliklerimizi kurumasını beklemeden direkt saksılara ya da çelikleyeceğimiz kapların içine ekeceğiz. Peki dikeceğiz pardon. Peki arkadaşlar, biz daha önce çelikleri yapmışsak o zaman da yapacağımız şey bu mikrobiyal gübremizi götürüp çeliklemiş olduğumuz saksının içine vereceğiz ki onların köklenmesini teşvik etsin, hızlandırsın. Şöyle bakın. Bunda abartıya gerek yok. Saksıların birer su bardağı yapmanız yeterli. Mikrobiyal gübre ile ilgili paylaşacaklarımız şimdilik bu kadar. Artık çeliklerimizi bekleme süresini bekleyeceğiz. Saksımızı dikeceğiz. Tohumlarımızı da bekleme süresinden sonra tekrar kurumaya alıp kısmet olursa bir sonraki gün onları da tohum yatağına ekeceğiz. Bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça